Eğer öğretmenin seni derse geç kaldığın için azarladıysa bir parmağını indir. Sert öğretmen testi. Eğer 5'ten fazla parmak indirirsen öğretmenin çok sert demektir. Ama son soruda herkes parmak indirecek. Eğer tuvalete gitmek için izin istediğinde hayır dediyse bir parmağını indir. Eğer bir kişi yüzünden tüm sınıfa fazladan ödev verdiyse bir parmağını indir. Eğer öğretmenini seviyorsan videoyu beğen ve kanala abone ol, sevmiyorsan bir parmağını indir. Eğer öğretmenin küçük bir şey için aileni okula çağırdıysa bir parmağını indir. Eğer telefonunu aldı ve geç geri verdiyse bir parmağını indir. Seni başka bir sınıfa kötü örnek gösterdiyse bir parmağını indir. Eğer sınıfta yalnızca bir öğrenci güldü diye herkesi susturduysa bir parmağını indir. Eğer ders anlatırken anlamadığın bir şeyi tekrar sormana kızdıysa bir parmağını indir. Eğer paylaşa bastığında çıkan ilk arkadaşın ceza aldıysa bir